Köprünün kadar götürüp geleceğim.
Arkamızda gördüğümüz Şevki Şentürk Köprüsü ile yukarıdaki e, otogar e, köprümüz bizim ilçemiz için e, çok önemli iki köprüydü. Çok önemli iki köprü. E, çünkü ilçemiz ikiye bölünmüş, e, Ayancık Deresi'nin ikiye böldüğü bir ilçe. Aynı zamanda bu köprüler e, Türkeli'ye de bir şekilde irtibatı sağlayan ve Ayancık'ın diğer köylere de irtibatı sağlayan, tabiri caizse can damarı olan köprülerdi. Sayın Ulaştırma Bakanımız ilk andan itibaren emir talimat verdi. Bu köprülerin yapılmasıyla alakalı çalışmalar başladı. Daha sonra bu Otogar Köprüsü'nü Sayın Bakanımız açtı. Şevki Şentürk Köprüsü'nü şimdi yaptık. Ulaşıma açık, resmi açılışını inşallah Sayın Bakanımız geldiğinde yapacağız. Yine yukarıda İkisu Köprüsü ki o da çok önemli. E, Türkeli ve Sinop-Bartın yolunu birbirine bağlayan kritik bir köprü. Orada geçici bir e, köprü vardı. Geçici bir geçiş verilmişti. Lakin köprümüz de tamamlanmak üzere. Yakında Sayın Bakanımızın teşrifleriyle onları da açacağız.